Yüreğim umulmayan yaralarla baş edemezken bir tatlı aşk gülüşü özledi gözlerim. Ve sen hangi alemde, hangi düşlerdeysen gel. Çünkü gülüşünü çok özledim. Sıkışıp kaldım dört duvar arasında. Gitsem düğüm, kalsam zulüm. Araf denen bir yerdeyim. Sağa dönsem yüzün, sola dönsem hüzün. Kayboldum yüreğinin çetrefilli yollarında. Artık tamamen hükümsüzüm. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar, kurur da su bulamazsan beraber sulayalım, gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al, kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Tuttuğun ellerim üşüyor şimdi. Seni çok özledim, haberin var mı? Yüreğim hazanı yaşıyor şimdi. Mevsimlerin bundan haberi var mı? Bugün bir kez daha sevdim seni. Usulca, sen bilmeden, duymadan, gözlerinin içine bakamadan, yüreğinin sıcaklığını hissedemeden, kalbimin atışını duyamadan, bugün bir başka özledim seni işte. Bir başka yandı yüreğim, bir başka aradı gözlerim seni. Keşke bir gece vakti gelsen, gözlerimden öpsen, desen ki çok yoruldun, uyu artık, ben buradayım. Keşke. İlacı olmayan bir hastalıktır özlem. Öyle ki içtiğin çaya bakınca bile gelir aklına.
Yine geceler uzun, gözler uykusuz, sabahlar uzak, gönül huzursuz. Yalnızlık bana dost, bana arkadaş. En sevdiğim bile yabancı olmuş. Gözler ağlamaklı, yürek yaralı. Geriye sadece kırılan kalbim kalmış. Ya yanlış zamanda karşılaştık biz, ya hiçbir araya gelmeyecek iki insandık ikimiz. Ne yollarımızdan engeller eksildi, ne geleceğe umut olan tohumlar yeşerdi. Öylece deli bir rüzgar gibi estik birbirimize. Ne vazgeçebildik sevmekten, ne bir hayır var gelecekten. Sadece sevdik, ne adımıza sevgili dedik, ne de kördüğüm olan aşkımızı silebildik. İnsafsızca sevdik, sadece sevdik işte. Gitmen için değil, sonuna dek kalman için sevmiştim seni. Ne çok sustuk, gel artık, özledim seni. Özlemlere çay koysak, vuslata dem tutar mıyız? İnsanın sevdiği birini son kez görmesinden daha kötü olan tek şey, onu son kez gördüğünü biliyor olmasıdır. Zordur özlemek birini, hele ki seviyorsa, sevdiği halde duymuyorsa sesini, sarılamıyorsa, dokunmuyorsa saçlarına, zordur özlemek, acıtır. Çünkü özleyen sabah yüzünde yastık iziyle değil, yüreğinde tarifsiz bir sızıyla uyanır. Beni özleyeceksen adam gibi özle. Mesela gün ortası özle beni. İşin başından aşkınken özle. Mutluyken özle. Hatta şu an özle. Gecenin bir yarısı yazacak kimsen kalmadığında özleme beni. Sabah yine unutacaksan arama, sorma. Özlemenin de bir adabı var sonuçta. Sonra öyle olur olmaz yerlerde geliyorsun ya aklıma, içim yanıyor işte. Bir başka özlüyorum seni.
Ne güzel demiş şair, geleydin bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. Beni sensizliğe mahkum ettiysen, sen de bensizliğe mahkumsun demektir. Şunu hiç unutma, ikimiz de kaybettik. Ben sevdiğimi, sen sevenini. Ellerim hiç dokunmadı ellerine. Kalp atışlarını dinleyemedim hiç. Hiç kokun sarhoş etmedi beni. Yine de deliler gibi özlüyorum seni.